Merhaba sevgili Elika anneleri. Bugün sizlere düşükten sonra nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve tekrar nasıl hamile kalınacağını anlatacağım. Düşükten ne kadar sonra yeniden deneyebiliriz? Aklınızdaki soru bu. Düşükten sonra hemen hamile kalınabilir. Fakat yeni bir araştırma kadınların düşükten sonra yeniden hamile kalmak için beklemelerine gerek olmadığını iddia ediyor. Bu yeni araştırmaya göre kadın düşük sonrasında ne kadar erken hamile kalırsa sağlıklı bir hamilelik geçirme şansı o kadar yüksek. Özellikle düşükten sonraki 6 ay içinde hamile kalmak yeni bir düşük riskini ya da hamilelikle ilgili başka bir sorun yaşama ihtimalini uzun süre bekleyen kadınlara oranla daha çok azaltıyor. Yapılan araştırma düşükten sonra beklemek için fizyolojik bir nedenin olmaması ve anne adayının da duygusal olarak kendini hazır hissetmesi durumunda yeniden hamile kalabileceği belirtiliyor. Hamilelik süresince daha sağlıklı olduğu gerekçesiyle siyah çaya nazaran bitki çaylarının tüketilmesinin gebelikte düşüğe ve erken doğuma neden olduğu bildirilmiştir. Konuyla ilgili uzmanlar tarafından yapılan açıklamalarda günümüzde gebelikte bitki çaylarının tüketiminin fazlasıyla arttığı belirtiliyor. Bitki çayı tüketiminin hamilenin ilk 3 ayında düşüğe, son 3 ayında ise erken doğuma neden olabileceği, bu dönemde bu çayları tüketmememiz gerekiyor. Sevgili Elika anneleri, video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve yeni videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle sevgiler.